Merhaba arkadaşlar, Teknoloji Merkezi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün size 5+1 sistemi nasıl bağlandığını göstereceğim. İlk önce dün PUBG Mobile oynamak için ucuz yollu topladığımız anakartımız burada. 5+1 sistemin desteklediğini söylemiştim. Ve bu anakarta 5+1 sistemi takacağız. Şimdi elimizde olan 5+1 Creative marka Inspire M5300 model 5+1 sistemine sahibiz. Şimdi arkadaşlar bunun montajını yapacağız. Montajını yaptıktan sonra size bazı konularda bilgi vermek zorunda kalacağım. Şimdi ilk önce şu yukarıda gördüğünüz anakarta bu 5+1 olan sistem uymaz. Neden? Bunun arkasında gördüğünüz gibi 3 tane sadece çıkışı var. Yani biri mikrofon, pembe, yeşil olan da stereo çıkıştır. Ve bu olmaz kesinlikle. Ve arkadaşlar geliyor ki laptopa bağlayacağım diyor. Laptopta da maalesef olmuyor. Laptopta da aynı gösterdiğim gibi yine mikrofon girişi ve kulaklık girişi olduğu için, yani çıkışı olduğu için laptopa da bağlanmaz. Lütfen bu 5+1 sistemlerinin tamamen nasıl bağlandığını öğrenin. Kimi arkadaşlar bu jackları kesiyor. Birbirine artıları artı, eksileri eksileri bağlayıp tek jack yapıyor. Yani 5+1 sistemi mahvediyor. Fazla uzatmadan 5+1 sistemimizi montajına başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle anakartımızı buradan kaldırıyoruz. 5+1 sisteme uygunsuz olan anakartımızı, monitörümüzü açıyoruz. Bilgisayarımız zaten çalışır vaziyette. Ve montajına başlıyoruz. İlk önce enerji kablomuzu takacağız. Şöyle ben size göstereyim. Enerji kablosu, yani adaptör diye tabir ettiğimiz kabloyu alt kısmına monte ediyoruz. Ondan sonra kumanda panelimiz var. Kumanda panelimizi monte ederken biraz kibar olalım. Çünkü üzerinde bir sürü pin var. Pinleri de koyuyoruz. Kumanda panelini monte ettik. Kumanda panelini monte ettikten sonra şuradaki gördüğünüz hoparlörleri ve şuradaki hoparlörlerin hepsini bağlayacağız tek tek. Evet arkadaşlar, gelişi güzel bağlıyorum. Sınama testinde hangi hoparlörü nereye bağladığımı göreceğiz ve yerlerini değiştirmek zorunda kalacağız. Bunu da açık ve net olaraktan burada hep birlikte gözlemleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar 6 kanal sestir. 5+1 denilen sistem 6 kanal sestir. Yani 6 kanal sesi iletmektedir 5+1 sisteme. Şimdi başlıyoruz. Evet. En önemli püf noktası burada şu jackların, gördüğünüz jackların renkleridir arkadaşlar. Yani jacklarımızın renklerini anakartımızın renklerine uyumlu olarak bağlamakta fayda var. Siyah olan siyaha takıyoruz. Pardon. Turuncu olan turuncuya takıyoruz. Ki takamadım. Siyaha takıyoruz. Ve yeşil olan kısmı da yeşile takıyoruz. Ve burada bilgisayarımız bu jackların hepsini şu kısımda algıladı. Şuradan açtığımız zaman önümüze 5+1 sistemi çalıştığına dair bir uyarı geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar 5+1 sistemimizin power tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi Creative marka. Özellikle bu hoparlörlerin en büyük özelliği manyetik alan oluşturmadığından dolayı ki özel yapılmıştır bunlar bilgisayarlar için. Monitörün yanına ne kadar yaklaştırırsanız yaklaştırın zarar vermeyecek ve yüksek wattlı değildirler. <clears throat> Şu hoparlörler genelde uydu hoparlörler diye tabir edilir. Her hoparlör 6 watt gücündedir. Super Woofer'ımın da muhtemelen 14 veya 17 watt olduğunu hatırlıyorum. Tam olarak söyleyemeyeceğim. Ya 14 ya da 17 watt'tır. Yani toplam 47 watt civarında bir ses gücüne sahiptir. Şimdi arkadaşlar burada sesi açıyoruz. Sınama yapacağız. Yani hangi hoparlörü nereye bağlayacağımızı burada keşfedeceğiz. Buna basıyoruz. Evet arkadaşlar, sağ hoparlöre bastığımız zaman maalesef buradaki hoparlörümüzü buradan alıp sağ köşeye koyduk. Ne yaptık? Sınamada sağ kısımdan geldi sesimiz. Şimdi sol kısmı bastık ve sol hoparlörümüzü alıyoruz. Sol kısma yerleştiriyoruz. Yani bu şu sağ ön, sol ön, sol ön. Şimdi arkalara gelelim. Bu sağ arka oluyor arkadaşlar.
Bu da sol arka. Yani şu an sistemimiz şu şekilde. Hepsini alayım. Dizilişi bu şekilde. Tekrar sınamaya başlıyoruz. Sol arka, sağ arka, sağ ön, sol ön ve hoparlörün üst woofer kısmı ile beraber. Woofer'ımıza tıkladığımız zaman da dikkat edin, boğuk bir ses gelmektedir. Şimdi arkadaşlar, yani bu 5+1 sistemlerin çalışması bu şekildedir. Yani kesinlikle anakartının arkasında 6 tane çıkış olması lazım. Yani renklerine göre bağladıktan sonra anakartımız direkt zaten algılar. Jack bilgisi gelir. Hemen arkasından bir video değildi, bir müzik açalım. Mesela şu videolar. Evet arkadaşlar, müzik açmaktan vazgeçtik. Telif hakkı yüzüne, yani bir ceza almamak için, bir uyarı almamak için telif açmıyoruz. Bundan önceki videomuzu açmaya karar verdik. Ucuz yollu PC toplama videomuz. Merhaba arkadaşlar. Teknoloji merkezimize tekrar bir video ile hoş geldiniz. Buradaki amacımız PUBG Mobile ve Call of Duty Mobile'ı ucuz yollu bir PC toplayarak oynamak. Elimizde Letgo'dan aldığımız ürünler var. Hepsini Letgo'dan aldık. Anakartımız P5KC. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistemimiz tamamen çalışır vaziyette. Eski bir sistemdir. Ama temiz kullanılmış, çiziksiz, gayet güzel. Size tavsiyem, Kreatif markanın çok güzel ses şeyi vardır, ses çıkışı vardır ve Logitech olaraktan da tavsiyelerimde büyük şeylerde bulunmaktayım. Ama ben daha çok Kreatif markayı sevdiğim için kaliteli ve uzun ömürlü olduklarından dolayı tercihimdir. Arkadaşlar, videoyu izledikten sonra lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve abone olduktan sonra yandaki zil butonuna tıklayarak bundan sonraki bildirimleri bana bildirin kısmına tıklarsanız bundan sonraki gelecek olan videolar size direkt otomatik olarak yeni bir video yüklendi kısmında belirecek ve yeni yüklediğimiz videoları izleyebileceksiniz.
Kendinize iyi bakın. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Lütfen 5+1 sistemleri stereo sisteme çeviren arkadaşlar özellikle dinlesin, yapmasınlar bunu. Çünkü 5+1 sistemin oyundaki amacı oyun oynarken misal atıyorum mermi sesinin ya sağ ön kısımdan veyahut da sağ arka kısımdan, sol arka kısımdan olabilir. Nereden geleceğini bilmediğiniz için stereo kısımlarda bu 5+1'lerin en büyük özelliği odur. 5+1 ile oyun oynamak başka bir şeydir, avantajdır. Çünkü insana daha iyi, daha kaliteli, daha iyi zevk verdiği için oyun kısmında insanı daha iyi bağlayıcı kısma şey yapar, teşvik eder. 2+1 stereolarda oyun oynarken pek randıman alınmıyor. Neden? Çünkü stereo yani. Sadece kulaklıktan belirli sesler gelmektedir. 5+1 kesinlikle tavsiyemdir oyun oynarken. Bir videomuzu daha tekrar sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.